İletişim hattı beş yüz otuz üç üç yüz yetmiş üç yetmiş yedi yetmiş yedi.
Tükettiğiniz şey Adana kebap dahi olsa haklarınızı koruyan bir programınız olması sizi rahatlatacaktır sevgili dinleyiciler. İşte tüketici hakkını her daim kollayan, koruyan ve gözeten bir programla karşınızdayız. Ve sevgili teyzemiz, Hakkı teyzemiz de sanırım, umarım telefon hattımızdadır diye düşünüyorum. Bizi aramış. E, teyzeciğim merhaba. Alo. Teyze...
Gireyim mi yavrum?
<laughs> Evet gel. Te- <laughs> Gir teyzeciğim yayına, evet. Nasılsın teyze?
Alo.
Evet, duyuyorum teyzeciğim.
Sakine gel gel yayına giriyorum gel gel Sakine. Alo.
Teyzeciğim ne oldu? Sakine'yi mi çağırdın?
He Sakine de gelsin dedim de ben git Sakine git. O da şimdi yayına çıkmak istiyor, ben de istemiyorum.
Ee, yani Sakine, Sakine teyze sen gel deyince geliyor, git deyince gidiyor mu teyzeciğim?
Ben konuşayım istiyorum yavrum.
Yani böyle bir ilişki mi var aranızda?
He. Robot gibi bir şey bu gelecek kız yapma.
<laughs> Evet. Ne yapıyorsun teyzem? Neredesin sen? Evde değilsin galiba.
Yavrum geldik şimdi eve döndük yavrum.
Ha, evdesin.
Gündüzleyin bir yürüyüş yaptık yavrum. Soğukta böyle hem soğukta yürümek iyi oluyor hem de biliyorsun virüsleri böyle vücudumuza girdikleri zaman vücudumuzdaki bağışıklık sistemiyle beraber hepimizin daha fazla yürümesi gerek diye lazım yavrum.
Evet. Ee, teyzeciğim sen sülük kullanıyor musun? Sülük. Sülük tedavisi uyguladın mı?
Uygulamadım yavrum, nasıl bir şey o?
<laughs> Yani yok yani hani böyle yürüyünce falan ayakların ağrırsa hani o ağrıyı sülükler alır falan gibi e, düşünmüştüm. Neyse madem kullan.
Yavrum ben şimdi bu bizim bu seyahatlerimiz sırasında yavrum Sakine teyzenle bugün gene dedik yavrum şöyle değişik bir yere gidelim, farklı bir yer görelim ve bu farklı yerleri Instagram'dan foto çekelim, onu böyle gösterelim dedik.
<laughs> Evet.
Böyle seyahat şeysi gibi yapıyorlar ya yavrum.
Allah Allah. E, çok soğuk değil mi bunun için teyzeciğim? Yani evde otursaydın ya sıcak evinde.
Yavrum olsun, ben şimdi onu çıkıyorum geziyorum falan diyerekten bir de ben gündüzleyin kapattırıyorum yavrum. Çünkü çok fazla şey yakıyor, doğalgaz yakıyor, zam geldi biliyor musun yavrum?
He, gündüz evde kapattığın için sıcak olmuyor. Sen de dışarı çıkıyorsun. Anladım.
Şimdi yavrum bu halı saha diye bir yer burada bize şey ettiler, oraya gidelim dedik. Çünkü biliyorsun yavrum halı bizim memleketimizin en önemli e, şeylerinden bir tanesi yavrum.
Evet.
Böyle ta şey zamanından, e, Hunlular zamanından filan var olan bir şey yavrum.
E, yani Sakine teyzeyle gezmeye halı sahaya mı gittiniz?
Bu halı değerimiz. He yavrum, fakat ona halı demeye bir şahit ister abuk sabuk bir şey. Biz dedik yani o halı sahada dururuz.
He.
Ayaklarımız ısınır soğukta dedik. Bir tane salep içeriz.
Evet.
Ondan sonra gerekirse ayaklarımızı çıkartır halının üstünde gezeriz dedik filan.
Ha.
Fakat rezalet içler acısı bir durumdayız yavrum.
Ne oldu teyzeciğim, hayırdır?
Yavrum anlatıyorum ya elli saattir. Ne hayırdır o halı saha halı ne?
Ay, <laughs> anladım.
Öyle halı mı olur?
Ay, onu anladım da halıyı mı beğenmedin yani?
Sen kimi dinliyorsun? Ne yapıyorum ben burada konuşurken? Ne, ne konuşuyorum?
<laughs> Teyze, tamam teyzeciğim, ben sebebini anlayamadım.
Ne, kime konuşuyorum ben burada?
Halı sahada halı yok muydu yani? Ne oldu onu anlayamadım.
Yavrum o halı değil bir kere öyle yeşilden bir şey yapmışlar.
Ha, sen onu beğenmedin.
Çepreşik çepreşik.
Sen daha böyle geleneksel desenli bir şey arıyorsun zannediyorum.
He, bizim desenlerimiz var.
Ha, şimdi oldu.
Efendime söyleyeyim at şeklinde olan desenler var. Kartallı vardır, duvara eserse onlar da var.
<laughs> Ama ya ama şimdi halı saha biliyorsun öyle bir yer değil yani, halı saha biz öyle diyoruz.
Sen öyle bir şeyler yapacağına.
Orada normalde gençler veya yaşlılar neyse.
Yavrum alo, alo.
Efendim teyze, ne var?
Tüketici Hakkı teyzenin yavrum konuşurken sen sözümü kesiyorsun. Sen kimin tarafındasın yavrum?
<laughs> Tamam pardon teyzeciğim, evet seni dinliyoruz.
Sen benim hakkımı mı koruyacaksın yoksa o şekilde halı diye onunla gezenleri mi koruyacaksın?
Tabii ki.
Kapatıyorum yavrum, sen o konuyla ilgili gerekeni yap.
Kapatma teyzem ama yani burada burada haklı değilsin teyzeciğim.
Sakin sen de çekil. Yapma.
<laughs>
Çekil oradan. Telefonu elimden almaya çalışıyor.
Tamam neyse, Sakine teyzeyi de bir versene Hakkı teyze.
Tamam hadi kapatıyorum, kapçı geldi.
Bir de Sakine teyzenin sesini duyalım. Hep seni dinliyoruz. İyi peki hadi kapatmış tamam.